Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ramazan Mustafa Sakipsiz'in bilmem ikinci bölümdeyiz. Bugün sizlerle neden yeni kanala geçtiğim hakkında konuşacağız ve sonra 85 round adlı map'teyiz. Ortaya güzel bir gidiş ve geliştikten sonra konuma girebilirim. Oha, adam chest'i açmak yerine kırmayı planladı lan. Açıl. Abi tamam, iyi ki açmışız desem yalan olmaz. Açma onu. Açma. Amını sikeyim, açma onu. Piç ya. Göt. Tamam abi. Abi gelme. Abi gelme. Tamam. Taş kılıç çıkardı sandım. Dur lan. Piç. Orospu çocuğu seni. Neyse oraya gideyim ben. Hemen şu rotama doğru gideyim. Ve 11 kişi kalmış. Dediğim gibi bugün neden yeni kanala geçtiğimin hakkında konuşacağım. Bir orospu çocuğu buraları sövürse ne olur? Aha böyle bir orospu çocuğu ortaya çıkar. Kaçtır, 10 mudur amına koyayım? Stats'ımı siktim bakın arkadaşlar. Stats yarra yedi. Ne? Stickerları. Söylesene Bak görüyor musunuz ha? Şu video çekmeden önce o stats 100, yani 100 100'e 90 falandı. Ay ne 90 amına koyayım. 100'e 20 falandı. Şimdi bir adam öldürüyorum, bir adam ölüyorum. Ya böyle illet bir şey olamaz. Yani oha. Hemen şu tarafa doğru gidelim ve 5 kişi kaldığında konuya gireceğim. Süper ses çıkıyor lan. Hemen şuraya doğru açalım. Arkadan sesler geliyor, kusura bakmayın. Hop. Hop. Şunu bir alayım. Hop. Hop, taş kılıç süper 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 süper. Abi hemen elbiselerimizi giyelim. Üste doğru bir çıkalım. Ve 10 kişi kalmış. Güzel ilerlemiyoruz ama olsun. Bir kılıç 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 yapamıyoruz. Hop, şunu da giyelim. Setimiz çok nice. Ben ne yapacağım? Tabii ki de uçağın şurasına şöyle açacağım şu kapıyı. Açıl susam açıl. Şuraya boşaltacağım itemleri. Ama kıçımızı da annenin ağzına koyayım. Dur bir orospu çocuğu ya. Ve arkadaşlar bu videoda çok sevdiğimden dolayı bana küfür edenler olacaktır. Küfür etmeyin. Siz de edin.
Nasıl bir cümle olduğunu ben de anlamadım ama ben de diyorum. Hop şöyle koyalım. Hop. Ve buradan çıkalım ve 7 kişi kalmış arkadaşlar. Ben yavaştan konuya gideyim. Arkadaşlar diğer kanalımda aktiflik çok pis GG olmuştu. Bundan dolayı yeni bir kanal açtım. Aslında bu kanala geçmemin iki sebebi var. Biri aktifliğin düşmesi. İkincisi de diğer kanalımda arkadaşlar ismi ne bir şey bir şey ismiydi işte, neydi hatırlamıyorum. NG miydi NV miydi, öyle bir ismi vardı rahmetlinin. İşte o kanal ismi beğenmiyordum. Bro Gamer Ramazan yapmak istiyordum bir daha. Çünkü o ismi yazdığımızda ben çıkmıyordum. Yani Bro Gamer Ramazan yazdığımızda ben çıkıyordum işte. Öyle bir sıkıntımız olduğundan dolayı o kanala bir daha geçmek istedim. Yani ismini değiştirmek istedim. YouTube baba diyor ki çok isim değiştirdin, siktir git. Değiştiremezsin diyor. Ben sen siktir git, kanalı kapatıyorum. Yok kapatmadım ama kapatmaya çalıştım biraz. Sonra işte moralim bozuldu. Videolar aksadı. Sonra siz dediniz abi kardeşim video gelmiyor. Abici video gelmiyor. Yani biraz Skype'te bir sıkıntılara girdik. Sonra ben böyle bir kanal açmak kararı aldım. Oo çok güzel, çok güzel. Süper tuzak. Hop buralara anlamışlar ama benim adam bulmam lazım. İşte kanalın ismini değiştirmemdi. Yani şimdiki ismini yapmamdı. Buraya Gamer Ramazan. Hala abone olmayan varsa bir abone olursa güzel olur. İşte öyleydi ve kanalda aktifliğin düşmesi sebebi bu kanala geçtim. Bu kanalda bomba bir şekilde devam edeceğimizi düşünüyorum derken bir adam. Adam mısın lan sen? Gavur. Amcık ağzı niye her şeyi attın ya? Görüyor musun arkadaşlar? Kurtaramadık. Adam beni gördü korktu herhalde. Hop. Adamın durumu da çok iyiydi ya. O seti bana, o pantolonu bana lazımdı. Rahmetlinin. Lan kapan şunları. O chest. O chest. Uvere chest. Uvere uvere uvere. Ne oluyor lan? Ortada adam yok. Hemen şu tarafa doğru bir gidelim arkadaşlar. Adam kesmek arayışları içerisinde bir olta bir FNS. Hop. Bulursak çok güzel olabilir diyorum. Ve geliyorum.
Şuradan bir FNS çıkabilir. Çıkmadı. Canı sağ olsun. Server'ın. Hop bakalım bakalım adamlar var mı? Adamlar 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 adamlar. Adam olmayanlar adamlar adam. Abi geleceğim, bekle. Bekle, önünü keseceğim senin. Hop. Taksim'in gençleri çok da güzel olurmuş. Aha gel buraya. Oha amına koyduğumun orospu çocuğuna bir bak ya hele ya. Bir bak hele ya. Ya amına koyduğumun orospu çocuğunu salıyorsunuz. Pitbull amına koyayım. Pitbull bu. Pitbull. Bu pitbull. Bunu gördüğün anda sikeceksin. Yoksa amına koyuyor böyle. Ya bu videomuzda bu kadar da izlediğiniz için teşekkür ederim. Yani video çıkmıyor. Amına koyduğumuz statsını görüyorsunuz. Piç oyuncular tarafından statsını amına koyduk. Bu videomuzda bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Küfürden rahatsız olanlar arkadaşlar varsa şu an videoyu kapatabilir. Ya videonun başında söylemiyorum da sonunda söylüyorum. Bu da çok akıllıca bir şey. Ve bay bay.